Erdoğan dedi ki terör duvarı yıkıldıktan sonra her şey çok daha farklı olacak dedi. Türkiye, Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla tüm Türkiye bunun kazananı olacak dedi. Yeni bir mozaik oluşturma peşindeler mi yoksa anayasaya yeni bir şey mi ekleyecekler? Sen bunu nasıl yorumluyorsun?
Erdoğan'ın bu sözleri aslında Türkiye'deki toplumsal birlik ve bütünlüğe vurgu yapıyor gibi görünüyor. Terör duvarı ifadesiyle terörün yarattığı ayrışmaları ortadan kaldırmayı ve farklı etnik kimlikleri ortak bir paydada buluşturmayı hedefliyor. Bu tür söylemler
Heh, ben bir dakika, şimdi bir dakika onu soruyorum. Farklı etnik kimlikleri ortak bir paydada nasıl buluşturacak? Anayasada kağıt üzerinde mi? Nasıl, nasıl, nasıl?
aslında bu tür bir birlik vurgusu genellikle anayasa değişikliği ya da yasal düzenlemelerle desteklenebilir. Belki de yeni anayasa çalışmalarında daha kapsayıcı, farklı etnik kimlikleri tanıyan ve haklarını güvence altına alan maddeler eklemeyi planlıyor olabilirler. Ya da toplumsal diyalog ve uzlaşıyı teşvik edecek, belki de kültürel hakları ön plana çıkaran adımlar atmayı düşünüyor olabilirler. Tabii bunun nasıl hayata geçeceği, gerçekten uygulamada nasıl bir karşılık bulacağı önemli. Yani sadece kağıt üzerinde kalmaması, sahada da bu birlikteliğin hissedilmesi önemli olacak. Bakalım bu süreçte neler göreceğiz.